Bursa'nın Osmangazi ilçesinde kimliği belirsiz maskeli şüpheli berber çırağını silahla vurarak ağır yaraladı. Çırak hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybederken şüpheli ise karakola giderek teslim oldu. Olay Merkez Osmangazi ilçesi Soğanlı Mahallesi ikinci Kanal Caddesi üzerinde faaliyet gösteren bir berber dükkanında meydana geldi. İddiaya göre kimliği henüz belirsiz maskeli şüpheli berber dükkanına gelerek bir anda Suriye uyruklu yirmi bir yaşındaki Ali El Halifa'ya ateş etti. Yaşanan olay sonrası yirmi bir yaşındaki çırak ağır yaralanırken şüpheli geldiği plakasız motosikleti de olay yerinde bırakarak kaçtı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Ağır yaralanan Ali El Halifa olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından Çekirge Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ali El Halifa hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Şüpheli ise olaydan sonra karakola giderek teslim oldu.
Biz geçiyoruz haberleşiriz.